Sertleşme bozuklukları hastalarda eğer hormonal bir yetersizlik varsa gerekli hormonların yerine konulmasıyla bu problem ortadan kalkabilmektedir. Öte yandan günümüzde birçok ilaçlar bulunmaktadır bu sertleşme bozukluğu olan hastalar için. Bu ilaçların kullanımı yine tedavilerde önemli bir çığır açmıştır. Yine penise yapılan enjeksiyonlarla da sertleşme sağlanabilmektedir. Bütün bunların ötesinde günümüzde yeni bir teknoloji, yeni bir tedavi yöntemi daha bulunmaktadır ki bu da penise verilen şok dalgalarıdır. Penise çeşitli sıklıklarda verilen şok dalgalarıyla giden damarların kalitesi artmakta, yeni damarlar oluşması sağlanmakta. Böylelikle daha kaliteli ereksiyon, daha kaliteli sertleşme sağlanabilmektedir. Ama bütün bunlara rağmen bazen hastalarda istediğimiz cevaplar alınamamakta ve daha farklı tedavi, ameliyat tedavilerine geçilebilmektedir.